Merhaba, bugün Move ve Rotate komutlarını inceleyeceğiz. Öncelikle bir çizim yapıyorum. Böyle karmaşık bir şey olsun. Daha sonra hareket ettirmek istediğim sketch'imi seçtim ve Move komutuma tıkladım. Daha sonra bana nereden hareket ettirmek istediğimi soruyor. Ve ben onu X ve Y doğrultusunda istediğim şekilde, istediğim konumda sürükleyebiliyorum. Eğer burada olmasını istiyorsam ve bıraktığımda buraya hareket ettirmiş oluyor. Şimdi bunu tekrar yapalım ve diğer seçeneklerini inceleyelim. Burada Copy diye bir seçeneğin aktif edebilir ya da etmeyebiliriz. Bu ne demek oluyor? Az önceki yaptığım taşımada bu aktif değildi. Şimdi bunu aktif ederek taşıyacağım. Yine bu noktadan taşımak istiyorum. Ve böyle bir yere bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ilk seçtiğimiz sketch'imizi kopyalayarak sürüklemiş olduk. Aynı şekilde bu sketch'imizi bildiğimiz bir referans noktamızı belirledikten sonra bildiğimiz bir noktaya taşıyacaksak X ve Y doğrultularını burada elle yazarak istediğimiz şekilde taşıyabiliriz. Ya da biz bu noktadan sola doğru 10 milimetrelik adımlarla gitmesini de sağlayabiliyoruz. Ya da X ve Y doğrultusunda 10 milimetre adımlarla gitmesini sağlayabiliyoruz. Böyle bir noktaya bırakıyorum. Şimdi aynı şekilde bu çizimler üstünden Rotate komutumuzu inceleyelim. Önce sketch'imi seçtim ve ardından Rotate'e basıyorum. Bana döndürmek için bir referans noktası soruyor. Bir referans ekseni belirliyorum ve o eksen etrafında istediğim şekilde döndürebiliyorum. Yine dilersem step bölgesine derece girerek bunu istediğim derecelerde döndürebiliyorum. Yine bu seçenek aktif olursa bunu kopyalayarak, yani ilk seçtiğim çizimi bozmadan yerleştirecek ya da ilk seçtiğim çizimi silerek yerleştirecek. Yani tamamen taşımış olacak.